İlacı vermeye başladılar.
İyi, güzel. Benimle irtibatı kopartma. Gelişmelerden beni haberdar et, tamam mı?
Tamam İbrahim Bey.
Hadi bakayım, hadi. Niye şaşırdınız? He? Sizi bulamayacağım mı sandınız? Ben öyle kolay kolay çırak çıkacak adam mıyım?
Sen zaten çıraksın İbo. Ben ona şaşırmadım. Kendi ayağınla eceline geldin ya, ben ona şaşırdım.
Denemesi bedava İlyas. İstersen bir dene. İki dakikaya kalmaz. İstanbul'da ne kadar jandarma, polis var, hepsi kapına yığılır.
Sen niye geldin onu söyle.
Biz seninle böyle mi anlaştık Cihan? Ben gözümü kararttım, yapacağımı yaptım. Ama sen eline yüzüne bulaştırdın. Ben paramı istiyorum.
Ne yapacaksın parayı? Hülya Soykan'ı mı kurtaracaksın? Yanan evini yerine mi dikeceksin? Ne yapacaksın?
Hop! Lafını sözünü bil, öyle konuş. Şimdi sen de bakayım bana. Sen sözünün eri misin yoksa...
Yoksa ne?
Yoksası malum İlyas. Yerin belli, yurdun belli. E seni arayan da çok. Bir sözüme bakar. Seni bulurlar. Size iki gün mühlet. Bana paramı vereceksiniz.
İbrahim abi, sabah aynanı vurmayı unuttum. Vereyim mi abi?
He, ver Kemal ver. Sinirim zıplamasın.
Sonunda sen de mi döndün Serap? Serap. Sağlıcakla kal.
Serap.
Bu herifin burada ne işi var? Ne dedi? Bir şey dedi mi?
Tamam ya, sakin ol, ne olur.
Sakin mi olayım? Bu adamın buradan sağ çıkmaması gerekiyordu. Nasıl sakin olayım?
Her şeyin bir yeri bir zamanı var. Merak etme. Zaten buna ihtiyacımız kalmadı artık. Marina'da bize yardımcı olacak başka birini buldum. Rahat ol yani.
Silahlı adamlar ortalıkta cirit atıyor Aslan Bey. Marina'ya mafya çökecek söylentileri daha ayyuka çıktı.
Tehdit telefonları alıyoruz.
Selamun aleyküm. Selam bayan. Sana da selam kardeş. Herkese selam. Hadi bakalım. Bira bismillah. Siz devam edin, devam edin. Ben gereğince dalarım mevzuya.
Dur Bedri. Siz dinliyorum, devam edin.
Aslan Bey, biz size güvendik, uzun süreli kontratlar yaptık. Ama huzur kalmadı. Marina her gün müşteri kaybediyor.
Şimdi bakın hanımefendi, zaten yapmaya çalıştıkları bu. Ama başaramayacaklar. Bu marinada bir kere güvenlik zafiyeti diye bir şey söz konusu olamaz. Herkes burada güvenlidir. Anlatabiliyor muyum?
He, ben şimdi ayıktım mevzuya. Siz iskeleden dükkan mı kiraladınız?
İskele derken, pardon da beyefendi siz kimsiniz?
Ben Bedri Çakır. İskelenin yarı ortağıyım. Şimdi siz iskelede iki tane mevzu çıktı diye kiradan iskonto peşine düşüyorsunuz değil mi? Yalnız o iş öyle olmuyor kardeş.
Sen hayırdır koçum? Böyle yırtık dondan çıkar gibi çıktın. He?
İskoç size ne verdi lan?
Kim ne verdi?
Kim olacak oğlum? Nedet ola.
Ha. Tamam.
Çeyrek.
Vay be. Kadın demek rütbeye göre takmış abi.
Bu Akar nereden geliyor bunlara?
Vallahi Eko'cum söylentiler muhtelif. Yani ama asıl mevzu bu Bedri'nin babası.
Ne olmuş babasına?
Vallahi Eko hiç belli değil. Adam bir anda ortadan kaybolmuş. Yani söylenti o ki anaoğul bu adamı zehirlemişler. Bazıları diyor ki kesip gömmüşler. Lan oğlum hatta asitte eritmişler diyen bile var.
Ne başladı gıybete ya.
Buyurun, buyurun. İskoç gel gel.
Bizim Adana'da zibil gibi kiracı var kral. Ben bunların ciğerini biliyorum, ciğerini. Hepsi aynı terane.
Dayıcığım hayırdır bir sıkıntın var?
Yok Turgut, çık dışarı, bir sıkıntı yok.
Tamam.
Bunun için itişmenin alemi yok bak. Gel biz seninle bir hesap yapalım. Sen bu dükkanların metrekaresini kaçtan verdin? kırktan vermiş olsan, farzı misal diyorum. Ortalama beş yüz metrekare desek ucuz. Bunun için konuşmanın alemi yok. Ama ben halledeceğim. Kiracı nedir, nasıl bulunur göstereceğim ben sana. Hayırdır sen niye sinir kestin yine kral?
He sinir kestim. He sinir kestim çünkü benim mizacım bu. Anlıyor musun? Biri benim işime karıştığı zaman ben acayip sinir kesiyorum ha. Ve sen de şu an benim işime karışıyorsun Bedri. Sonra benim akrabam olduğun aklıma geliyor. Sonra tutuyorum kendimi. Sinirim benim içimde böyle patlıyor. Ondan sonra bir sinir sarmalına giriyorum. Anlatabildim mi ne demek istediğimizi?
Bu senin kendini tutmuş halin mi kral?
He benim kendimi tutmuş halim. Kral. Buraya yeni geldin. Alışıyorsun. Ben de ses etmiyorum sana. Sesimi çıkartmıyorum ama beni, beni bak zorlama. Öyle marinada geviş getirerek dolaşamazsın. Bu bir. Tamam. İki. Bak sana iki numara olduğunu bir şekilde zorla hatırlatmak durumunda beni bırakma. Benim en sevdiğim işler ha bunlar. Bak keyif alarak yaparım ama yaptırtma bana bunu. Tamam mı? Kral. Tamam. Şimdi çık dışarı. Bana müsaade et. Burada benim işim var. Senin işin yok. En azından burada işin yok. Yürü. Yürü.
Melek yoğun bakımda, uyanmasını bekliyoruz. Uyanır uyanmaz haber vereceğim sana.
Hı hı.
Bak içeriden çıkartacağım seni diyorum, sana söz veriyorum. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, merak etme. Aslan benim şimdi kapatmam gerek, tamam mı canım?
Tamam, seni seviyorum.
Ben de, ben de.
Leyla.
Leyla. Leyla iyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Niye öyle gözünü dikmiş bakıyorsun yeğenim? Akşam buyur ya.
Ben tokum da aramızda böyle bazı açlar var. Anladın mı?
Yani lafı dolandırma da açık açık ne söyleyeceksen söyle.
Bak amca, bana bak bana. Önce birisi paraların Tuzla'dan geldiğini Cihan'a öttü.
Aslan'ın Rıdvan diye bir adamı var. Parayı Tuzla'dan deniz yoluyla marinaya sokacak.
Cihan Efendi'nin akaryakıt tankerinin şoförünü konuşturduk. Bütün bu bilgilerin hepsi içeriden Cihan'a veriliyormuş.
Alo. Gemi geldi. Marina açıklarında. Ee?
İşin özü şu. Bütün bu bilgileri bilen bir tek sen varsın.
Ha.
Arkamdan iş çeviriyorsun diyorsun yani.
Senin yapmadığın iş değil ki bu. Sen zamanında annemle beraber bir olup Devin'in başını yakmak için evine bir tomar para koyduğunu ne çabuk unutuyorsun sen. Ama bak, aha buraya yazıyorum. Ben bunu ispat edeceğim. Sen de göreceksin.
Sen bir şey ispatlayacaksan önce bacının suçsuzluğunu ispatla.
Onu da ispat edeceğim. Sen merak, sen rahat ol.
He ama bir suç işlediyse cezasını çekecek. Malum adaletin kestiği parmak acımaz. Ama ben ben demiştim zamanında. Bu kız bizim başımıza dert olacak dediydim. Hem Yusuf'a söyledim hem Hülya'ya söyledim ama ben dinlemediler. Ee, su testisi su yolunda kaldı.
Lan bana bak bana. Seni var ya parça parça ederim ha burada.
Yavaş.
Lan elinin, elini senin.
Geri bas lan, geri bas.
Sakin, sakin.
Bak, bak sana diyorum. Adalet er ya da geç yerini bulacak ve Leyla içeriden çıkacak. Ama eğer ihanet eden sensen, adalet gelip seni bulacak İbrahim Soykan. Anladın mı?
Aradığın adaleti bulursan benden de selam söyle.
Bak sen bunu yaz bir kenara. Hallettin mi?
Hallettim aslanım. Oltayı attık, balığı bekleyeceğiz.
Abi ben bu elemana acayip ayar oldum ha.
Onun ayarlarını düzeltiriz şimdi, dur.
Evet, köfteler geldi. Oroz bir fotoğrafımızı çek kardeş. Dik çek ama hikayeye atarız.
Ya bak, gel şöyle.
İskelede mangal keyfi.
Artık biz gidelim kardeş, yeter.
Nereye gidiyorsunuz dayı? Daha köfte yedireceğim size.
Sonra yerik be kardeş. Daha buradayız nasıl olsa artık.
Alo.
Oo, kimler gelmiş? Aç mıyık?
Derlik. Sen hayırdır, ne işin var senin burada?
Vallahi bir işim yok. Ders veriyorum. Kiracı nedir? Nasıl tavına gelir? Üç aşaması var bu işin. Bir yıkama, iki yağlama, üç kapama. Yıkamayla yağlamayı mangal başında hallettim. Kapamada yarın. Dükkanları kiraladım kral.
Hangi dükkanları, bunları mı?
Ee, beğenemedin mi?
Allah Allah.
Senin kiracıların iki katına verdim. Metrekaresi seksen dolar. Teşekküre gerek yok.
O kontratlar daha fesih olmadı. Anladın mı hukuki olarak?
Bırak şimdi hakkı hukuku kral. Bu dünyada dinozorların hakkıydı bak. Hiç dinozor görüyor musun ortalıkta? Yok. Bitti gitti. Senin kiracılardan hiç olmaz.
Asıl senden bu iş olmaz oğlum. Anlamıyor musun sen Bedri?
Benim babam öldü yalnız, öyle oğlum falan olmuyor.
Benimki de öldü, rahat ol. Anladın? Eceli geldiyse ölüm emrini veren Allah. Bir Fatiha okursun geçersin. Bak uzatma. Bu sana son uyarım ha. Tamam. Buyur Yağmur, dinliyorum seni.
Enişte müsait miydin?
Dinliyorum, söyle Yağmur.
Enişte sana iş için çok teşekkür ederim ya. Marina'da sanırım birkaç kiracının daha sözleşmesi iptal oluyormuş. Ben şimdi Marina'ya geçiyorum zaten.
Teşekkür edecek bir şey yok da. Mevzu bu mevzu değil. Senin sesin kötü geliyor. Başka bir şey var. Ne oldu bakayım söyle.
Ben iyiyim de annem pek iyi değil enişte ya. Ablam da tabii.
Ne oldu?
Sanırım sen babamdan evi satın alıp annemin üzerine yapmışsın enişte. Sabah polis geldi eve. Biri de ihbar etmiş herhalde. Soruşturmaya annemi de dahil ettiler.
Tamam, halledeceğim ben. Eyvallah.
Bir sıkıntı mı var?
Bize günde bir tane sıkıntı hediye İskoç. Anladın mı? Ben şimdi gidiyorum. Sen bu Adana ile telefonda konuşuyorsun. Kim var kim yok bunun çevresinde. Kimin ne iş yapmış, kimin ne işbirliği içerisindeymiş. Bütün detaylarına kadar öğreniyorsun. Bak, mali müşavirinden gittiği restorana kadar, kaldığı otelden pavyona kadar kimin irtibata geçmiş bana söylüyorsun. Unutma.
Tamam Aslan.
Tamam Barış'ım.
Bu evde kalmak için ısrar ettiğin her gün o günü hatırlatacağım sana. Her gün ama her gün kovulacaksın bu evden. Ne bu çatı ne de bu kapı seni kabul edecek. Bunu kafana sok. Kimse seni bağrına basmayacak.
Bunu unutmuşsun Nedret. Artık yapayalnızsın. Kimse seni bağrına basmayacak. Layığını bulacaksın.
Öyle ben evime geri döndüm demekle olmuyor Nedret Hanım. Bu evde yaşamaya gücün yetiyorsa bu azabı da tekrar tekrar yaşamaya yüreğin yetecek.
Ne? Nedret'in oğlan deli mi olmuş? Ensesine ne kazıtmış o?
İki. Deli meli ama marinadaki yeni adamımız olacak.
Ee, İbrahim için Yusuf'a kavuşma vakti. E nasıl edeceğiz?
Acı içinde, süründürerek, yavaş yavaş.
Senin gizlediğin ne var benden? Soykanlara nefretinin bilmediğin bir sebebi mi var?
Seni öldürmeye kalktılar. Yetmez mi?
Ne gülüyorsun ulan? Ne gülüyorsun? Ben sizin yüzünüzden hala buradayım.
Sen kendi yediğin naneler yüzünden buradasın.
Ulan yürü git! Öldürürüm seni, gebertirim. Konuşma! Gebertirim ulan, bırak! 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 Leyla, Leyla, Leyla! Bırak!
Anne.
Ben sizi çok özledim.
Niye bizi bıraktın anne?
Ben sizi bırakmadım. Ben sizi bırakmadım.
Zeyno. Zeyno Kaya. Ay, neredesin? Zeyno Kaya.
Boşuna arama. Çocuklarını bir daha göremeyeceksin.
Hayır. Çocuklarımı benden alamazsın. Çocuklarımı elimden, çocuklarımı elimden almana izin veremem. Ya Soykan. Ya duydun mu beni?
Yeter! Al! Dağılın! Dağılın! Al!
Anne! Neden yapıyorsun? Neden? Neden?
Geç, geç yatağa.